O bakışın ağırlığını hissetmek için hiç durdunuz mu? Sessizce arzuladığınız bir şeyi başardığınızda cildinizi delen bakışları, başkalarının kıskançlığı bizi aynı anda hem galip hem de savunmasız hissettirebilmesi ne garip, değil mi? Sanki zafer ve suçluluk arasında bir ip üzerinde yürüyormuşuz gibi. Işığımızın rahatsız edici olabileceğini kabul etmek son derece insani bir şeydir. Gerçekleşen hayallerimizin bir başkası için kabus olabileceğini kabul etmek. Ve belki de tam da bu rahatsızlıkta, bu neredeyse elle tutulur gerilimde, kişisel gelişimle ilgili en devrimci gerçeklerden biri yatmaktadır. Jung bir keresinde bugün bile insan ruhunun derinliklerinde yankılanan bir şey fısıldamıştı. Başkalarında bizi en çok rahatsız eden şey, çoğu zaman kendimizde en çok inkar ettiğimiz şeydir. Peki ya başkalarının rahatsızlığının nesnesi biz olduğumuzda, varlığımız, adımlarımız, başarılarımız, başkalarının kendi sınırlarını gördükleri bir ayna haline geldiğinde sizde uyandırdığı kıskançlık, keşfedilmemiş potansiyelinizin en doğru haritası olabilir. Düşünün, kaç kez gizlice arzuladığınız şeyi yaşayan birini gördüğünüzde o acı hissi yaşadınız. İçinizi yakan, kendinizden bile saklamaya çalıştığınız ama yaralı bir kalp gibi dikkat çekmek için atan o his. Bu anlar karakter kusuru değildir. Bunlar pusulalardır. Ruhunuzun bak bu yoldan gitmelisin diye bağırmasıdır. Kıskançlık gerçekleşmemiş kalbin dilidir. Gerçekçi ol ve bu bana göre değil, katmanlarının altına gömdüğünüz hayallerin sesidir. Ama işte çok az kişinin itiraf etmeye cesaret edebildiği şey, içimizdeki pusulayı takip etmeye karar verdiğimizde kıskançlık uyandıran şeylerden kaçmayı bırakıp o yöne doğru yürümeye başladığımızda sihirli ve ürkütücü bir şey olur. Başkalarının kıskançlığının hedefi haline geliriz ve bu sindirmesi en zor derslerden biridir. Çünkü bize kıskançlık uyandırmanın kötü bir şey olduğuna, rahatsız etmemek için kendimizi küçümsememiz gerektiğine, parlaklığımızın bir özürle birlikte gelmesi gerektiğine öğretildi. Ama ya size uyandırdığınız kıskançlığın dönüşümünüz için en güçlü yakıt olabileceğini söylersem? Jung, kolektif bilinçaltının sadece ortak korkularımızı değil, aynı zamanda gerçekleşmemiş kolektif hayallerimizi de taşıdığını biliyordu. Tamamen yaşamaya cesaret ettiğinizde, büyük olmaya izin verdiğinizde sadece kendi hayatınızı yaşamakla kalmazsınız, başkalarının da bunu yapmasına izin vermiş olursunuz. Bunun mümkün olduğunun canlı kanıtı olursunuz. Ancak herkes bu izni vermeye hazır değildir. Bazıları kendi küçüklükleriyle yüzleşmek zorunda kalmamak için sizi küçük tutmayı tercih edecektir. İşte bu noktada kıskançlık ortaya çıkar, kişisel bir saldırı olarak değil, insanların kendi uykuda olan potansiyellerini fark etmekten duydukları korkunun bir yansıması olarak. Mesele, kıskançlık uyandırıp uyandırmayacağınız değil, gerçekten büyüyor iseniz uyandıracaksınız. Mesele şu, size yöneltilen bu enerjiyle ne yapacaksınız? Sizi küçültmesine izin mi vereceksiniz, yoksa onu yakıt olarak mı kullanacaksınız? Çünkü Jung'un sezdiği ancak çok az kişinin uyguladığı sır şudur. Başkalarının kıskançlığı, nerede doğru yaptığınız hakkında saf bilgi verir. Bu, hayatınızın hangi yönlerinin o kadar iyi işlediğini ve henüz kendilerine bu izni vermemiş olanları rahatsız ettiğini gösteren bir duygusal radar gibi. Birisi işinizi, cesaretinizi, ilişkilerinizi, özgürlüğünüzü kıskandığında size enerjinizin gerçekte nereye aktığını gösteren ayrıntılı bir harita sunuyor. Farkında olmadan sizin nerede gerçek kendiniz olduğunuzu gösteriyorlar. Ve tüm bunda tahmin ettiğimizden çok daha öte bir sorumluluk var. Kendinizi küçültme sorumluluğu değil, daha da büyüme sorumluluğu. Çünkü rahatsız etmemek için küçük olmayı seçtiğiniz her seferinde tüm dünyaya, sizi kıskananlar da dahil, neyin mümkün olduğunu görme fırsatını reddediyorsunuz. Jung, bireyselleşmeyi gerçekte kim olduğumuzu bulma süreci olarak tanımlıyordu. Ancak bu sürecin kaçınılmaz olarak kamusal olduğunu nadiren belirtirdi. Bireyselleşmeniz henüz kendi bireyselleşmelerine cesaret edemeyen diğer insanların gözleri önünde gerçekleşir. İyi olduğunuzda bazı insanların enerjinizi emdiğini fark ettiniz mi? Her zaman bir eleştirileri, bir şüpheleri, daha gerçekçi olmanız için bir nedenleri vardır. Bu kötülük değil, korkudur. Sizin başarınızın onların da başarabileceğinin kanıtı olacağından korkarlar ama denememeyi seçerler. Ve işte kişisel gelişimin en güçlü sırlarından biri burada yatıyor. Başkalarının kıskançlığını kendi gelişiminiz için yakıt haline getirmek. Her ters bakış, her acı yorum, sizi küçümsemeye yönelik her ince girişim Kararlılığınızın ateşine odun olabilir. Çünkü derinlerde biri sizi kıskandığında size şunu söylüyor: sen benim için mümkün olup olmadığını bile bilmediğim bir şeyi başardın. Ve sizin tek cevabınız şudur: bunun mümkün olduğunu göstermeye devam etmek. Kibirle değil, başkalarına umut verdiğini anlayan birinin alçak gönüllülüğüyle, onlar bunu henüz göremese bile. Kıskançlık, potansiyelin bilinçsiz bir şekilde fark edilmesidir. Size yöneltildiğinde doğru yolda olduğunuzu teyit eder. Başkalarına karşı hissettiğinizde ise kendi yolunuzun nereye gitmesi gerektiğini gösterir. Sahip olabileceğiniz en dürüst duygulardan biridir. Çünkü taklit edilmesi imkansızdır ve tamamen gizlenmesi imkansızdır. Jung, hepimizin kolektif bilinçaltında görünmez ipliklerle birbirimize bağlı olduğumuzu söylerdi. Büyük olmaya cesaret ettiğinizde, bu iplikleri çekerek tanımadığınız insanlara ulaşan dalgalar yaratırsınız. Bu dalgaların bazıları ilham olarak gelir, bazıları kıskançlık olarak gelir ama hepsi bilgi olarak gelir. Bir şey değişti, bir şey hareket etti, bir şey mümkün oldu. Ve belki de gerçekten büyümeye karar verenlerin en büyük sorumluluğu budur. Evriminizin asla özel bir süreç olmadığını anlamak. Hayallerinize doğru attığınız her adımın, insanlığın kolektif hayallerine doğru atılmış bir adım olduğunu anlamak. Her özgün olmayı seçtiğinizde başkalarının da aynısını yapmasına izin verdiğinizi anlamak. Başkalarının kıskançlığı, büyümenizin en doğru göstergesi olabilir. Bunu kışkırtmaya çalışmanız gerektiği için değil, ama kıskançlık doğal olarak ortaya çıktığında, varlığınız rahatsız edici olduğunda, bu saklanmayı bıraktığınız, kendinizi küçümsemeyi bıraktığınız, her zaman size ait olan yeri işgal ettiğiniz için özür dilemeyi bıraktığınızın işaretidir. O yüzden bir dahaki sefere o bakışın, o ağır enerjinin, seni küçümsemeye çalışan o yorumun ağırlığını hissettiğinde derin bir nefes al ve şükret. Çünkü bu, senin hayatta olduğunun, büyüdüğünün, her zaman olduğun kişiye dönüştüğünün kanıtıdır. Ve büyük olma cesaretin diğerleri için de olanaklar yaratıyor. Onlar henüz bunun için teşekkür edemese bile. Ama elbette bu süreç doğrusal değildir. Büyümek, kıskançlık uyandırmak, özgünlüğünü korumak, tüm bunlar cesaretten daha fazlasını gerektirir. Duygusal olgunluk gerektirir. Çünkü bazı günler küçülmek isteyeceksiniz. Kendinizden şüphe edeceksiniz. Sadece memnun etmek, uyum sağlamak, ortadan kaybolmak daha kolay olmaz mı diye düşüneceksiniz. Ancak dünya zaten parlak insanların silik versiyonlarıyla dolu.
Eksik olan, rahatsızlık vermesine rağmen ışığını sürdürenler. Ve belki de hayatın sana şu anda sunduğu rol tam da budur. Yüksek sesle kendin olmanın rahatsızlığını sürdürmek. En ironik olanı, sizi kıskananların çoğunun derinlerde sizi hayranlıkla izlemek istemesidir. Ama bunu yapamazlar. Çünkü birini gerçekten hayranlıkla izlemek için önce kendi büyüme arzunuzu kabul etmeniz gerekir. Ve bu bazı insanlar için eleştirinin arkasına saklanmaktan daha acı vericidir. Bu, ilerleyenler ile duranların arasında oluşan sessiz gerilimdir. Hareket edenler ile izleyenler arasında ve kıskançlık bakış ile eylem arasındaki bu boşlukta oluşur. Tamamen yıkıcı bir duygu olarak değil, yanlış yönlendirilmiş bir hayal kırıklığı olarak. Bu nedenle başkalarının kıskançlığını kendi başarınızı hızlandırmak için kullanmak istiyorsanız, önce bunu kişisel almamayı öğrenmelisiniz. Kıskançlık sizinle ilgili değildir. Sizin temsil ettiğiniz şeyle ilgilidir. Ve eğer özgürlük, cesaret, değişim temsil ediyorsanız, bu kaçınılmaz olarak hala sıkışıp kalmış olanları rahatsız edecektir. Şimdi size çarpan bu enerjiye tekrar bakın ve şunu fark edin, bu enerji de kanalize edilebilir. Sizi aşağı çekmeye çalışan aynı güç, yolunuzu daha da sağlamlaştırmak için yeniden yönlendirilebilir. Nasıl? Her eleştiriyi bir düşünme noktası, her saldırıyı yarattığınız etkinin bir hatırlatıcısı, her direnci yeni bir alan açtığınızın bir işareti olarak kullanarak. Çünkü her yeni alan dirençle gelir. Rahatsızlık olmadan yenilik olmaz ve risk olmadan özgünlük olmaz. Jung burada olsaydı kıskançlığın kolektif gölgenin bir yansıması olduğunu söylerdi. Birçoğumuzun hala görmek istemediğimiz kısımlarımız tarafından domine edildiğimizi hatırlatan bir şey. Maskeleri takmadan yolculuğunuzun başrolünü üstlendiğinizde bu insanları kendi gölgelerini sizde görmeye zorlarsınız. Ve işte o anda kararlılığınızı korumalısınız. Karşı koymak için değil, sürdürmek için, gerçeğinizi gürültü yaratsa bile sürdürmek için, değerlerinizi başkalarının standartlarına göre abartılı görünse bile sürdürmek için.
Adımlarınızı bakışlar ve yargılarla yavaşlatmaya çalışsalar bile ritminizi sürdürmek için. Çünkü sonunda gerçek başarı sadece bir şeyi elde etmek değildir. Onu elde ederken bütünlüğünüzü korumaktır. Ve bunu anladığınızda başkalarının kıskançlığı bir tehdit olmaktan çıkar ve bir teyit haline gelir. Kimseye göre daha iyi olduğunuzu değil ama rahatsız edici olsa bile tamamen kendiniz olmaya kararlı olduğunuzu teyit eder. Gerçek şu ki, gerçek anlamda büyümek, görülmenin rahatsızlığını, yargılanmayı, bazen eleştiri kılığına girmiş sessiz bir hayranlığın hedefi olmayı göğüslemek gerektirir. Ama aynı zamanda bu süreçte tek başına ilerlemekten çok daha fazlasını yaptığınızı anlamayı da gerektirir. Yol açıyorsunuz. Her saklanmadığınızda bir yerlerde birisi de belki saklanmayı bırakabileceğini hisseder. Her kendinizi küçümsememeyi seçtiğinizde, yüksek hayaller kurmak için özür dilemeyi öğreten sosyal yapıyı az da olsa zayıflatırsınız. Carl Jung bize kişisel dönüşümün asla sadece bireysel olmadığını öğretmiştir. Dönüşüm yankılanır, dokunur, meydan okur, ilham verir, dirençle karşılaştığında bile. Ve uyandırdığı kıskançlığı pusula olarak, gerçek bir şeye dokunduğunuzun işareti olarak kullanırsanız, sadece kendiniz büyümezsiniz, başkalarının da büyümesi için alan yaratırsınız. Öyleyse bir dahaki sefere havada bu rahatsızlığı, bu ön yargılı bakışları veya tavsiye kılığına girmiş eleştirileri fark ettiğinizde geri çekilmeyin, varlığınızı güçlendirin. Çünkü belki de farkında olmadan birisinin değişmeye başlamak için görmesi gereken şey tam da sizsiniz. Eğer bu size de olduysa, başkalarının kıskançlığının size onlar hakkında değil, kendiniz hakkında daha çok şey öğrettiğini fark ettiyseniz yorumlarda paylaşın ve kanala abone olun. Bazen sizin hikayeniz bir başkasının kendi hikayesini yazmaya başlaması için tek ihtiyacı olan şeydir.